Kapımda. İstemiyorum. İstemiyorum.
Büyük uykucu karşınızda. Behlül Haznedar.
Günaydın.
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 Ben herkes bir yerlere dağılmıştır diyordum.
Pazar kahvaltısı beyefendi. Öğleye kadar zamanı var.
Bizi ayak altında istemiyor galiba. Elif mi gelecek yoksa?
Hayır.
Omlet yaptırayım mı sana?
Yok yok. Hafif bir şeyler yiyeceğim.
Aşkım kahveyi uzatır mısın lütfen?
Firdevs Hanım nasıl oldu?
Odasında hala. Utancından dışarıya çıkamıyor.
Yo yo, ben midesini sordum. Bilmiyor musunuz? Firdevs Hanım zehirlenmiş dün gece.
Aa.
Bu saate kadar öğrenmişsinizdir diye ben de pat diye konuya girdim.
Nasıl zehirlenmiş?
Dur telaşlanma, iyi şimdi. Dün akşam balık yemişler evde. Bir tek Firdevs Hanım'a dokunmuş. Fenalaşmış falan. Deniz Hanım da onu hastaneye götürmüş.
O kadar yani.
Hı hı. Ama iyiydi dün gece. Bir de kimseyi telaşlandırmamak için yukarıdaki kapıdan gelmişler.
Aa, niye?
Yoğurt çorbası falan yesin. Ağır şeyler yemesin.